Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü olarak medyanın ve dijital medyanın yaşadığı dönüşümü ve etkilerini birlikte konuşup anlamlandırmak için başladığımız Yeni Medya Söyleşileri'nden merhaba. Bugün yayın konuğumuz T G S Akademi Direktörü ve Akademisyen Orhan Şener. Orhan, hoş geldin.
Merhabalar Gül'ün, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim, biz de teşekkür ederiz. Bugün seninle biraz TikTok nedir, ne değildir? Böyle TikTok yüz bir gibi bir konu başlığı seçtik aslında. Konuşalım, TikTok'u konuşalım istedik. Ee, aslında kullanıcı kitlesi, performans odaklı oluşu, algoritması, işte TikTok üzerinden yeni medya yayıncılığı mümkün müdür, nasıl yapılır gibi böyle alt başlıklarımız da var aslında ama öncelikle böyle genel bir giriş de yapmak adına TikTok'un genel bir e, resmini e, anlatmanı rica etsem neler söylersin?
Hı hı.
Çünkü dünyada da, Türkiye'de de aslında e, en hızlı büyüyen sosyal eğlence platformlarından kabul ediliyor. Bu anlamda diğer mecralardan da farkı ne?
Ee, herhalde en zor sorumuz bu olacak. Çünkü <laughs> bazı mecralar kullanmadan anlatılamıyor. Yani şimdi Facebook dediğinizde mesela, değil mi? Çok zor değil. İşte o gün içinde yaptığınız şeylerin fotoğrafını koyabilirsiniz. Eşiniz, arkadaşınızın doğum gününü kutlayabilirsiniz. İşte hayırlı cumalar diyebilirsiniz falan. Twitter'da daha çok siyaset tartışırsınız. Instagram'da biraz daha kendinizi gösterirsiniz. Foto albüm paylaşırsınız. Değil mi?
Hı hı.
Kabaca bu LinkedIn profesyonel, işte ne iş yapıyorum, işimde bugün bunu yaptım diyeceğiz. Mesela şimdi TikTok deyince anlatmak zor, yaşamak lazım.
Hı hı.
Çünkü e, bunların hiçbirine benzemiyor.
Hı hı.
Nedir? O yüzden böyle küçük bir tarihselleştirelim. Sonra hakikaten hani bir kullanıcı deneyimi aktarmaya çalışalım.
Tamam.
Bir kere e, TikTok'un diğerlerinden en temel farkı Silikon Vadisi çıkışlı değil, Çin menşeli.
Hı hı.
Ama e, tam olarak öyle de değil. Çünkü e, aslında Amerikalı bir şirketi satın alarak e, ByteDance isimli e, Çin menşeli şirketin Musical.ly isimli e, A B D menşeli bir e, karaoke e, uygulamasını satın alıp onun üzerine aslında kendi app'iyle birlikte birleştirip inşa ettiği bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, bu Çin menşeli olması zaten birçok tartışmanın da odağında. Yani bir yandan işte Çin ve A B D arasında e, süren ticaret savaşlarının dijitale taşınmasının bir tezahürünü de biz bu TikTok üzerinden konuşuyoruz. Yani en başta onu belirteyim de böyle bir laboratuvar ortamında gerçekleşmiyor bunlar. Yani çok yüksek tondan mesela işte hani mesela şöyle bir şey söyleyeceksek işte A B D yetkilileri bile TikTok'u kınadı.
Hı hı.
Biz bununla ilgili işte ne yapmayı düşünüyoruz falan. O kınamalarda birçok haklılık payı olmakla birlikte işin siyasi boyutu olduğunu da göz ardı edemiyoruz. Şimdi işin bir tarafı bu Çin menşeli. Peki nedir? Ne, neye yarar? Ee, bir dipnotu en başa koyalım. Türkiye'de e, gördüğümüz TikTok kullanımı dünyadaki bir değil. Onu ayrıca konuşuruz. Daha çok dünyada nasıl bir şey ondan bahsedelim. Genç kitleye hitap ediyor ekseriyetle ama E, hakikaten genç, şey gibi değil yani işte eskiden Twitter'da gençler falan o manada değil. Hakikaten işte sekiz yaşında çocuk da girebilir.
Hı hı.
Genelde zaten kullanıcı kitlesi biraz Snapchat'e benzeyerek on iki on altı arası böyle core diyebileceğimiz bir kullanıcı kitlesi.
Hı hı.
Onun üstünde de işte on altı yirmi, yirmi yirmi beş gibi kitleleri var. yirmi beş yaşın üstü zaten hani ne oluyor burada demek için giriyor ekseriyetle.
Hı hı.
Veya orada bir performans belki icra ediyor. İşte performans demişken ona da değinelim.
Hı hı. Aynen.
Diğer mecralardan farkı şu. TikTok'ta mesela şunu yapamazsınız. İşte mesela Instagram'da basit bir şey. Ee, bugün işte milkshake içtim. Çektin, story olarak koydun. Yani koyabilirsin tabii TikTok'ta da böyle bir şey ama saçma durur yani. Bu oranın konsepti bu değil. Ya da bugün işte bilmem ne arkadaşlarla işte doğum günü kutladık falan. Bu değil. Ya da çıkıp sadece şöyle duramazsın. TikTok'ta ekseriyetle sizden beklenen bir performans icra etmeniz. Bu ne olabilir? En başta daha çok şuydu. Bir şarkı kuplesi var.
Hı.
Onu birisi icra etmiş bir yerde siz o sesin üzerine karaoke yapıyorsunuz ama sizin sesiniz duyulmuyor da öbür ses duyuluyor. Siz sadece e, du- dudak eşleme, lip syncing yapıyorsunuz. Bu çok yaygın olan bir şeydi.
Hı hı.
E, onun dışında ne olabilir? Tam gerçek karaoke olabilir. Yani aynı şarkıyı siz de onun gibi söyleyebilirsiniz. Bir ara işte Adana'da bir ocak başında işte tespih satan bir tespih dükkanı olan bir çocuk mesela yükseldi, albüm falan yaptı oradan. İşte böyle arkadaşlarıyla e, bir içki sofrasında çıkıp işte şarkı söylüyor. Beğenildi. Herkes çıkıp adamın mimikleri, onun söyleyiş tarzıyla söylüyordu.
Hı hı.
Kimi üstüne ses ekliyor falan. Bir diğeri de performans, yani bir mizansen yaratabilirsiniz. Küçük küçük klipler.
Hı hı.
Ne bileyim, bunlar böyle e, Batı'da, özellikle A B D'de genellikle işte zor dans hareketleri oluyor.
Hı hı.
Bir, bir, bir şarkının belli bir yerinde bir hareket yapman lazım falan. iki üç kişi senkronize bir dans icra etmen gerekiyor falan. Ne bileyim, zor zıplamalar, hoplamalar falan şeyler de çok, özellikle pandemi döneminde işte futbolcusu, basketçisi, tenis falan, onların zaten becerisi çok yüksek olduğu için ne bileyim tuvalet kağıdını vurayım da odanın öbür ucuna gitsin bilmem ne olsun falan.
Hı.
Böyle hani akla hayale gelebilecek her tür kısa otuz saniye yapılabilecek ilginç e, hareketler ya da gençlerin, bu Türkiye'de en çok yapılan, Hindistan'da falan da en çok yapılan mizansen. Onları en enteresan bence bu. Neye denk gelebilirsin mesela? İşte kız arkadaşıyla yürüyor bir çocuk. O sırada birisi oradan laf atıyor. Çocuk böyle uçan tekme atıp onu bir yere uçuruyor falan. Ya da ne bileyim biri birini kaçırıyormuş da o onu oradan kurtarıyormuş falan gibi küçük filmimsi, klipimsi şeyler.
Hı hı.
Böyle bir şey yapmanız bekleniyor ekseri. Ya da ne bileyim yemek pişirirsin komik bir fıkra falan da anlatabilirsin. Böyle olmak zorunda değil ama çoğu gördüğünüz TikTok'ta zaten aile içinde yapılan komiklikler, eşek şakaları falan. Ee, Çoğunluğu bu. E, o sebepten diğerlerinden ayrılıyor. En temel farkı bence budur. Performans odaklı bir mecra ve biraz anlamak güç.
Hı hı.
E, çünkü tek bir şey değil TikTok. Yani bunu böyle bir koyalım zemin olarak, senin sorularına göre ilerleyelim.
Tamam, aslında oradan şeye geleyim. Performans odaklı olmasını da çok güzel özetledin. Oradan demografisi hakkında ne söylüyor aslında bize TikTok?
Hı hı.
Yani işte bugüne kadar TikTok'la ilgili Türkiye'de özellikle çıkan işte haberlerde ya da içeriklerde genelde bazı vurgular var. İşte Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da kendine yer bulamayan, işte tırnak içinde dışlanan, işte ötekileştirilen, toplumun her kesiminde görünür olmayan gibi böyle o tarz e, bir algısı var.
Hı hı.
O tarz e, bir e, aslında e, mecra olduğu vurgusu var o içeriklerde.
Hı hı.
İşte bu sıradan fenomenlik diye bir mesela şey var, e, tabir var.
Hı hı.
İşte alt orta gelir grubu diye bir tabir var falan. Böyle bir aslında TikTok'la ilgili genel bir içeriklerde e, bahsedilen şey, özellikler var. Ama burada hani sen bununla ilgili ne dersin ve hani kullanıcıların, kullanıcılardan da öte aslında insanların hani TikTok algısı nasıl Türkiye'de?
Hı. İyi bir soru. Şimdi önce bir genel sayılardan bahsedelim. Ee, şu an önümdeki rakamlara göre dünyada kullanıcıları genellikle on altı yirmi dört yaş arasında.
Hı hı.
yüzde kırkı bunların. Ee, ve şu enteresan bence, bu çok atlanıyor. Ee, kadın erkek oranı yakın. Yani Twitter'da falan doksana on olan ülkeler var.
Hı.
Türkiye böyle seksen beş on beş olduğu tahmin ediliyor.
Hı hı.
Facebook biraz daha şeydir. Instagram ise kadın ağırlıklı bir yer mesela.
Ağırlıklı.
Ama çok da bariz böyle altmış beş otuz beş gibi. Ee, TikTok ise kırk beşe elli beş. Mesela erkek bir tık fazla ama bu bence önemli. Yani kadınların e, var olabildiği, baştan böyle direkt dışlanmadığı bir mecra ki zaten birçok TikTok e, fenomeni, influencer'ı da kadın olduğunu biliyoruz.
Kadın. Evet.
Ve şöyle bir fark var diğer mecralardan. Ölü kullanıcısı az. Yani şundan bahsediyorum. Ölüden kastım fiziksel ölüm değil de üye olmuşsun ama girmiyorsun.
Hı hı.
Mesela çoğumuz için değil mi? Anne babalarımız çok girmeye başlayınca Facebook'a biz o kadar girmez olduk falan.
Evet.
Düşünüyorum ben son bir ayda kimin doğum günü varmış diye giriyorum sadece.
Genelde Facebook'un artık öyle bir şeyi var sanırım. Doğum günü bakmak.
Evet, doğum günü, vefat falan. Orası böyle daha bir nüfus dairesi gibi oldu çoğumuz için yani. En resmi şeyler. Ee, Twitter'da e, biz sanki çok aktifiz gibi geliyor ama özellikle gazeteci akademisyen çevresinde öyle de şey değil yani.
Evet.
Kullanıcının ekseriyeti yüzde birinin, e, kullanıcıların yüzde birinin içeriğin yüzde doksanı ürettiği falan gibi şeyler söz. Yani tam böyle bir şey, Pareto optimuma gidiyor. Ee, Instagram biraz daha şey olabilir, aktif olabilir ama orada da mesela düşünürseniz koyduğunuzdan çok daha fazlasına bakıyorsunuz. Konan şeyin yani story oluş, uçucu falan öyle bir durum var.
Evet.
TikTok'ta ise hakikaten bir şey insanlar üretiyor. Çok daha aktif. Şimdi dünyada mesela A B D'de şöyle bir durum pek yok. Ee, Bu arada A B D'de de bakayım otuz milyon, yani Mayıs iki bin yirmi itibariyle otuz milyon aktif kullanıcı var.
Hı.
Yani bu bayağı ciddi. Türkiye'deki rakamlar da herhalde otuz iki otuz üç milyon olması lazım.
Hı hı.
Şöyle bir baktığımızda Ocak iki bin yirmi itibariyle rakamlar bende var. Oradan itibaren çok daha artmıştır bunlar. Pandemide arttı. Bir kere Türkiye'de en çok indirilen dördüncü uygulama telefonlara.
Evet. Hı hı.
Yani ilk, ilk üçü WhatsApp, Instagram ve Facebook Messenger. Yani ki bunlar Instagram değil, diğer ikisi utility, yani mesajlaşma uygulaması, sosyal medya değil.
Evet.
Ee, en yaygın sosyal mecralarda baktığımızda gene Ocak iki bin yirmi için Türkiye'de bunların hepsi We Are Social'ın, We Are Social ve Hootsuite'in e, raporundan büyük bir raporu var.
Raporundan.
Buraya baktığımızda işte on altı altmış dört yaş arası internet kullanıcıları Türkiye'de. Bunların içinde e, hangi mecrayı hangi yüzdeyle kullanıyor insan? YouTube'un mesela baktığınızda yüzde doksanı, Türkiye'de internete giren insanın yüzde doksanı YouTube'a da giriyor belli bir düzenle.
Diyor.
yüzde seksen üçü işte Instagram, yüzde seksen biri WhatsApp, yüzde yetmiş altısı Facebook. Bu da bu arada Instagram, Facebook'un önüne geçmesi de enteresan.
<chuckles>
Twitter yüzde altmış bir, işte oradan gidiyoruz. TikTok yüzde yirmi dokuz otuz. Ama şeye baktığınızda, kullanıcı sayısına baktığınızda biraz önceki hani belli bir düzende girmeydi.
Hı hı.
Kullanıcı sayısına baktığınızda bu sefer işin rengi değişiyor. Ee, TikTok dördüncü sırada. WhatsApp, Instagram, Facebook sonra TikTok geliyor. yirmi sekiz nokta dört milyon kullanıcı. Twitter mesela on bir nokta sekiz.
Evet.
Yani buradan çıkaracağımız bütün sayıları böyle unutsak bile bu çok yaygın bir mecra ve insanlar bunu aktif olarak kullanıyor.
Hı. Anlıyorum.
Senin de onun demografik farklılık meselesinde şöyle bir şey var. Türkiye'de böyle bir e, yanlış anlaşılmasına sebebiyet veren bir olgu var. O da şu, e, mesela Instagram'ı düşünelim ya da Twitter ya da Facebook'u. Facebook mesela en başta o kadar elit bir yer ki Harvard Edu uzantılı e-mailin yoksa iki bin altıda falan giremiyordun.
Evet.
Ondan sonra da Edu uzantılı e-mailin yoksa giremiyordun. Hep üniversite öğrencilerinden yayıldı falan.
Hı hı.
Ee, Instagram benzer bir şekilde işte belli fotoğraf kültürünün içinden gelen fotoğraf makinesi olan ya da böyle telefonu düzgün fotoğraf çeken insanlar ya da gezen, seyahat eden, yurt dışına çıkan, eden, gösterecek bir şeyi olduğunu düşünen insanların veya güzel olduğunu düşünen, yakışıklı olduğunu düşünen insanların olduğu bir mecra.
Hı hı. Olan. Evet.
Twitter, Silikon Vadisi çıkışlı, I T'ciler, yazılımcılar, pazarlamacılar, akademisyenler, büyük büyük laflar edenler, siyasetçiler, gazeteciler falan.
Hı hı.
TikTok'ta ise bunlar hiçbiri olmadı. Tam öyle dediğin gibi e, güzelliğimle ilgili ekstra bir durum yok. Yakışıklılığımla ilgili ekstra bir durum yok. Zengin değilim, okumuş değilim, siyaseten çok söyleyecek büyük bir lafım yok, büyük bir iş yapmıyorum.
Hı hı.
Ama ben de sosyal mecralarda var olmak istiyorum. İşte tam olarak bu TikTok oldu ve genellikle biz Türkiye'de e, orta alt gelir ve eğitim düzeyinin e, kendini temsil ettiği bir yer olduğunu gördük. İşte böyle küçük bir odada birçok kişinin yaşadığı bir aile evi düşünün. Orada kaynanasına espri yapan, komiklik yapan gelin, ne bileyim ya da e, hani giyinişlerinden böyle çok şey varlıklı ailelerden gelmediği anlaşılan e, öğrencilerin ya da işte gençlerin, bilmiyorum öğrenci olup olmadıklarında, onların muhtemelen çok da e, böyle zengin bir muhit olmayan bir mahalle olduğunu anladığımız bir yerde işte birbirleriyle yaptıkları komiklikler falan.
Evet. Hı hı.
O insanları normalde biz görmüyorduk. Yani birincil elden bir özne olarak görmüyorduk sosyal medyada. Anca nedir işte? Birisi bir şey koyuyor, onun yanında işte bugün de kağıt toplayan kardeşimle şunu yaptık. Veyahut da işte hani anca ikinci dolaylı yoldan aktarılabiliyordu.
Evet.
Bu arkadaşımıza yardım edelim şu falan. Burada ise gerçekten kağıt toplayan çocuğun da Twitter hesabı var. Ya da o yani Mardin'de bir köyde e, işte çobanlık yapan gençten bir çocuk var.
Evet.
Şarkı söylüyor falan.
Hı hı.
Güzel de söylüyor. İşte ne bileyim e, ev hanımı, e, işte e, başörtülü bir kadın, işte bayağı değil mi en büyük influencerlardan birisi, işte bir şeyler söylüyor, komiklikler yapıyor, esprili. Ne bileyim işte Bağcılar'da tekvandocu kızlar böyle uçuyorlar, kaçıyor, bir şeyler yapıyor falan. Yani şeyi görüyorsunuz, bir özne olarak varlar burada hakikaten ve şey hani genelde bu insanlar nasıl var olur? Değil mi? O çoban çocuk işte abilerim ben okumak istiyorum. Ya. Öyle değil, çocuğun öyle bir iddiası yok. Şarkı söylüyor yani ben varım, güzel söylüyorum, alın dinleyin. Böyle çıktı. Ama bir yandan da şu var tabii, insanların genelde gördüğü ne? E, mecranın kendisinden ziyade hani bu şöyle bir durum vardır işte, süper akademik bir yere girmeyelim de işte Fransız düşünür Bourdieu'nun söylediği bir şey var. Farklı sınıfların farklı zevkleri olur, taste'leri olur ve bunlar birbirleriyle temas ettikleri zaman bundan iğrenirler.
Hı hı.
Yani iğrenme lafını tırnak içinde gerçekten kullanıyor. Bunu yapılmış deneyleri falan da var. altmışlarda gidip işte Fransız işçi sınıfının yediği sosisleri falan şeye götürdüğün zaman Fransız üst sınıfına öğürüyorlar.
Hı.
Ama benzer şekilde Fransız üst sınıfının yediği işte salyangoz vesaire yemeklerinin de alt sınıfı onlar da öğürüyor.
Evet.
Sadece yemek değil, dinledikleri müziği dinleyince ya da onların beğendikleri filmleri izletince de aynı şey oluyor.
Hı hı.
Bizde de mesela hep argümente edilen şey mesela arabeske olan tepki veyahut da Recep İvedik'e olan tepki o içeriğin kendisinden ziyade onu tüketen insanlara yönelik.
Hı hı.
Burada da TikTok'tan ziyade şöyle bir şey oldu birçok insanda. Çok tırnak içinde amiyane tabirle söylüyorum. İşte orası işte çok amele bir yer falan. Pejoratif olarak kullanıyorlar. Yani orada çok çok kötü bir yer falan. Yani kötü yapan ne mesela orada? TikTok'u. Hani çok kötü bir şey mi yapıyor mesela? Instagram'da ne yapılıyor? Bir süper bu, ne bileyim bilim yapıyoruz da TikTok'ta vahşet mi yapıyoruz mesela? Yok. Instagram'da insanlar tırnak içinde daha güzel, daha zengin, daha tırnak içinde fancy ama TikTok'ta bunun tam tersi. Böyle olunca da böyle bir şey oldu. Burası ne biçim bir yermiş ya falan. Yani kusura bakmasın insanlar ama yani o insanların ne bileyim farklı bir demografik e, ya sosyokültürel sınıftan geliyor olması kategorik olarak orayı daha kötü, düşük bir yer yapmıyor.
Hı hı.
Yani bunda kimse size bir şey dikte edemez ama algı bir garip oldu yani. O TikTok'u diğerlerinden düşük ya da kötü yapan şey nedir? Hani e, sanki şey gibi bir yandan.
Bu keskinlik biraz şey sanırım. Yani sonuçta hani demin söylediğin şey, atıyorum şimdi Instagram'a diyelim işte, e, işte ne bileyim bir kafede bir şey içerken fotoğrafımı koydum. O aslında benim orada da çok zengin ya da çok üst sınıf olduğumu göstermiyor yani. O kafeye hepimiz gidiyor olabiliriz. Ya da Boğaz'dan mesela bir şey koyuyorum işte. Vapurdan bir görüntü koyuyorum. O da aslında çok bir şey söylemiyor yani benim eğitim düzeyimle, işte gelir durumumla ilgili.
Genelde yarısına falan indireceksin.
Ha yani ama hani burada böyle TikTok üzerinde direkt öyle bir şey var ya, hani TikTok dediğinde hakikaten işte böyle yapan insanlar, tabii ki hesabım yok falan diyenler böyle ya da hani hemen onu bir daha da fazla ötekileştirme eğilimi var insanlarda.
Evet.
Sanki TikTok tarafında da böyle bir savunma şeyi var hani kullanıcılarında. Evet yani ben buyum, bunu gösteriyorum falan gibi böyle bir şey, bayağı bir ayrışma var yani.
Evet. Ee, yani bu tarafını böyle bir altını çizelim. Türkiye'de böyle bir istisnai durum var. Dünyada pek böyle bir şey gözlemlemedim ben.
Hı hı.
A B D'de böyle bir şey yok yani. İşte Güney eyaletlerinden birinde böyle ya da işte New England tarafında büyük böyle bir malikane gibi bir evde yaşayan işte be, be, beyaz bir aile, işte belli ki WASP bir aileden geliyorlar.
Hı hı.
Pandemi sürecinde köşklerin arkasında işte dans ediyor babasıyla kız falan A B D'de.
Hı hı.
Türkiye'de böyle bir şey göremiyorsunuz. Ee, ama şimdi biraz da şey, öbür tarafına da yontalım tabii. Hani bu şu da demek değil. Mesela e, genellikle böyle sol cenahta şöyle şeyler diyorum. İşte TikTok gerçek işte halk kesimlerinin falan. Yani o kadar abartmaya da gerek yok. Orada böyle bir devrimci ruh ya da insanların kendilerini böyle bir sınıfsal bilinç kazanacakları.
Hı hı.
Bu değil ama internette onların da var olabileceklerini gösterdikleri bir alan olması bakımından önemli. Böyle şeyleri küçümsemiyorum. Bir de sıfır siyasi bir yer olmasına rağmen öyle etkileri de oldu. Mesela pandemi sürecinde herkes evlere kapanmışken ben niye çalışmak zorundayım diyen tır şoförünü hatırlarsınız.
Hı.
Sonra başı da belaya girmişti.
Evet.
Nereden yaptı açıklamayı? TikTok'tan yaptı mesela. Bu çok enteresan. Niye? O, o insanın muhtemelen Instagram, Twitter hesabı yok. Facebook belki vardır ama or, yani TikTok'un o kolaylığı bastı. Videosunu çekti, gönderdi. Şimdi böyle durumlar da var. Orada birkaç özelliğinden bahsedelim istersen TikTok'un.
Hı hı.
Bir, e, performans odaklı dedik. Bu önemli. İkincisi, bir şey yazmanıza gerek yok.
Evet.
Twitter özellikle ama Facebook'ta bir şey yazman gerekiyor. Okur yazarlık gerektiren yerler. Instagram o açıdan biraz rahat ama Instagram'da da bu sefer belli bir estetik algı olması lazım. Çekilen konan şeyin güzel olması gerekiyor.
Hı hı.
Komikten ziyade. TikTok'ta ise ekseriyetle video odaklı, doğal olması bekleniyor ve estetik bir şey yok. Sadece o Akışın güzel ve doğal olması lazım. O yüzden okur yazarlık küçük kitleler çok daha rahat yayılabiliyor. O yüzden çocuklarda da daha rahat yayılabiliyor. Çocuğa şimdi Facebook'ta bir şey yazırsan ne yazacak? Zaten yeni öğrenmiş okuma yazmayı. Ama dans et, bir şey yap dediğinde çocukların çok güzel becerdikleri şeyler bunlar.
Hı hı.
Hem daha az utanıyorlar, hem el kol becerileri işte daha kolay geliştirebiliyorlar. Hem de daha zevkli yapıyorlar. Bir diğeri de şu, e, zaman mefhumu yok TikTok'ta. Yani konan postların ne zaman konduğunu göremiyorsunuz. Algoritma size çok daha önceden konmuş bir şey de gösteriyor. Yani sen bugünün gündemini görmüyorsun orada. O önemli bence. O yüzden bütün içerikler ever, evergreen. Yani bugün konmuş bir şey bir sene sonra da kullanılabilir.
Evet.
Ne zaman ünlü olacağım belli. Sonucu ve belki en önemlisi de şu. TikTok çıkış noktasında diğer mecralardan farklı. Çünkü şu anki yaratıcı C E O'su bir e, yapay zeka uzmanı, doktorası var bu alanda, makine öğrenmesi alanında.
Hı hı.
Tamamen algoritmik bir içeriğe sahip. Ne demek bu? Hiç üye olmadan bugün TikTok indirin, önünüze içerik düşecek hemen. Ve sizin beş dakikalık bir kullanımınızla bir anda şeyi fark edeceksiniz. Aa ben, ben hakikaten ilgimi çeken şeyler görüyorum. Ve o ilginizi çeken şeylerin neler olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Yani benim önümde durmadan traktör videoları var mesela. Traktör seviyormuşum, bilmiyordum ben. <laughs> Bir yerden çıktı önüme ve yani sen bir şey de like'lamadım bu arada. Yani bu neymiş diye böyle beş saniye bakıyorsun, şeyi anlıyor. Yani algoritma o kadar e, küçük ipuçlarını değerlendiriyor ki bir öncekine nazaran buna daha uzun süre baktı. Geri dönüp tekrar baktı falan. Şöyle bir ay kullandığınızda gerçekten garip ilgi alanlarınızın orada odaklandığını görebilirsiniz. Yani mesela çoğu insanın TikTok'unda öyle bir şey yoktur. Benimkinde çok fazla mesela işte N B A basketbol falan var. Başka yerlere çok bakmıyorum ben buna ama orada denk geldikçe bakmışım ve birikmiş.
Hı hı.
Yani çok alakasız kullanımlar. Ben de genelde işte ne bileyim meyhanede şarkı söyleyen birileri, traktörler, sokakta dövüşen insanlar ve basketbolcular. Ne alaka bilmiyorum ama sen insanın bilinç altını önüne koyuyor gibi bir şey. O sebepten hani şey deniyor, TikTok'a girdim çok kötü şeyler görüyorum. O sizin <laughs> bilinçaltınız da olabilir yani. Hakikaten ona merak ettiğiniz için algoritmayı da şaşırtmış olabilirsiniz. Hiç üye olmadan, hiç arkadaşınız olmadan, hiç kimseyi takip etmeden önünüze bir içerik koyuyor. O anlamda TikTok aslında bir sosyal mecra olmanın da ötesinde e, kullanıcıların içerik ürettiği user-generated yeni nesil algoritmik bir kişiselleştirilmiş televizyondur demek daha doğru.
Hı hı.
Çünkü eğer bir şey koymuyorsan zaten pasifsin bütün gün, sadece izliyorsun, okumuyorsun, izliyorsun, kısa kısa şeyler izliyorsun.
Hı hı.
O izlediklerin senin isteklerine göre kurate edilmiş ve e, sen kimseyle etkileşmek zorunda değilsin. Yani Facebook gibi işte tanıdığın birileri değil onlar. Bunlar senin için yayın yapan insanlar. Ve bu insanlara da muazzam paralar dökülüyor bu arada. Instagram'ından, YouTube'undan buraya getirsinler diye influencer'lara çok para ödendi. Türkiye'de de ajansları vesaireleri var.
Hı hı.
Ee, bayağı ciddi bir para dönüyor arkada, ciddi bir ekonomik ekosistemi de var.
Ama sanırım, e, daha önce izlediğim, e, içeriklerde, e, TikTok'la ilgili yapılan içeriklerde dikkatimi çeken bir şey vardı. Bazı fenomenleri TikTok'un aslında, e, şeyi söylüyor açıkça. Ben şimdi burada bir kitle, e, elde ettim. Bir izlenmem var. E, mesela buradan YouTube'a geçmek istiyorum. Mesela öyle bir kitle de var sanki içlerinde.
Evet, böyle bir şey başta vardı. Şu anda ne durumdadır bilmiyorum. Şimdi tabii zıplama tahtası olarak kullanıyor.
Evet.
Instagram daha şey falan. Olabilir. Benzeri şeyde de oldu yani. Instagram'dan YouTube'a, YouTube'dan Instagram'dan hangisinin daha kendine uygun olduğunu düşünürse ona göre yapanlar da oldu ama şimdi orada biraz işin monetization kısmı da var.
Hı hı.
Yani para nereden geliyor? TikTok'ta çok fazla kazanamıyorsan orada durmanın anlamı yok. YouTube'a gidip oradan reklam geliri elde edebilirsin.
Reklam.
Instagram'da olursan markalar için daha prestijli olduğundan sponsorluk alabilirsin.
Hı hı.
TikTok'ta henüz bu yoktu. Ama işte belli Instagram ve YouTube influencerlarının zaten TikTok'a gelmesiyle bir kere orada markalar açısından şöyle bir algı oldu. Ha tamam, burası da legit bir yer, burası da kabul edilebilir, meşru, insanların gözünde güzel gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü şimdi marka içinde şöyle bir şey. Hedef kitlesi A B grubuysa, Hyundai'ysen, bilmem neysen, yani araba satıyorsan özetle, A B grubunda oynuyorsan, yani TikTok'u sen hedef kitlesini işte C D E görüyorsan girmek istemezsin.
Hı hı.
Yani e, ayçiçek yağı reklamıyla araba reklamı aynı yerde olmuyor genellikle. E, ama bir kez şey, aa işte bizim geçen sene çalıştığımız işte X hanım, Y Bey, o da TikTok demiş.
Aha.
O zaman marka için algı değişiyor. O yavaş yavaş kırılacaktır. Daha iki gün önce herhalde çok büyük bir meblağ e, TikTok hmm, influencerlar için e, bütçe ayırdı. Ve bunu dağıtacak.
Hı hı.
Türkiye'de de bir yere kadar. Türkiye'de zaten şöyle bir şey de var. Yani bunu işte dolaylı kaynaklardan okuduk ama TikTok ilk giriş metodundan memnun değil. Yani onlar da böyle olsun istemiyor aslında.
Hı. Hı hı.
Yani C D E grubu işte orta düşük eğitim ve ekonomik gelire hitap eden bir yer olmak değildi amaçları.
Hı hı.
Ama bir kez öyle oldu. Yavaş yavaş kırıp gelmeye çalışıyorlar şimdi. E, bayağı da aslında pandemi döneminde bence başardılar. Daha da yayılacaktır diye tahmin ediyorum.
Eyvallah. Aslında şey, e, yeni medya ayağından baktığında algoritması da çok şey söylüyor. Zaten bahsettin, hani onu tekrarlamayacağım ya da tekrar sormayacağım ama bir de hani buradan şeye geçiş yapsak, e, yeni medya yayıncılığı için ya da yeni medya içerik üretimi için, belki gazetecilik için mesela bir uygun bir mecra mı buna?
Hı hı.
Yani şimdi hani de yurt dışına baktığında işte Washington Post'un içerikleri var, işte N B C News'un var, Daily Mail'in var falan böyle.
Hı hı.
Yani en azından o hesapları açmıyor. Yani en azından bir TikTok hesapları var ve buraya bir şekilde, e, kendilerini entegre etmişler.
Hı hı.
Hani yayıncılık için, yeni medya yayıncılığı için uygun bir mecra mı ya da Türkiye'ye uyarlanabilir bir şey mi sence?
Yani e, kısa cevap evet, evet. Ama uzun cevaba <laughs> girsek çok uzun olur. E, şöyle, eğlence odaklı içerikler üretecekseniz, hani daha entertainment bir şey yapıyorsanız zaten evet, yani yapın burada.
Tamam. Hı hı.
Bu açıdan bakınca mesela, ya şimdi haber deyince böyle insan hemen aklına işte ne bileyim e, Ayasofya'da işte ilk cuma namazı kılındı falan.
Evet.
Şimdi bu TikTok'ta ne kadar verebilirsin emin değilim. Ciddi bir şey ne kadar verebilirsin ama e şimdi bir haber mecrası dediğin yaşam, kültür, sanat, eğlence, komik, mizah, şu bu falan bir sürü şey var.
Tabii ki.
Bunların bir kısmını e, TikTok'ta yayınlayabilirsiniz. Bence hani alt bir dal olarak, değil mi? Birçok mecranın mesela kendi ana akışının içinde bir de genç ya da yaşam falan, lifestyle öyle öyle bir isim verdikleri ve daha tırnak içinde soft mevzulara girdikleri e, bölümleri oluyor. Bunları TikTok'ta vermelerinde hiç, hiç sakınca yok. Aksine çok da şey oluyor. Yani oradan trafik çekemezsiniz kendinize ama marka bilinirliği yaratırsınız.
Hı hı.
E, ikincisi, şimdi bunu tam tersi bir şey de söyleyeyim. E, benim bildiğim birkaç gazeteci e, arkadaşım e, ve hak odaklı habercilik, mesela e, emek haberciliği yapıyorlar. İşte S G K primi yatırılmamış işçilerin dertleri falan.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir şey söyleyeyim. YouTube'a koyuyor aynı içeriği ve yüz kişi falan izlemiş. Hiç editlemeden TikTok'a koyuyor, kırk yedi bin kişi.
Hı hı.
Ve şunu söyledi. Ee, yolda denk geldi işte böyle sanayi sitesinin içinde falan işçiler. O güne kadar kaç yıldır gazetecilik yapan insanın gazeteci olduğunu bilmiyorlar. O videoyu koyduğunun ertesi gün abi ben seni tanıyorum, TikTok'ta gördüm videonu demiş. Niye? O insan zaten TikTok'ta takip ediyor. Bir de böyle bir tarafı da var.
Hı hı.
Ama hani haber mecraları için ne diyebiliriz? Ee, şu anda genelde gazetecilikle meta gazetecilik yapılıyor. Yani bak bizim ofiste böyle takılıyoruz falan gibi videolar koyuyorlar. Ee, öyle şeylerle başlanabilir. Şu anda tam bilinmiyor. Instagram'da tam bilinmiyordu nasıl yapılacağı haberciliğin.
Evet.
Orada yavaş yavaş bulundu. Oradan trafik çekemeyiz ama bir bilinirlik sağlarız gibi. Bunun için kullanabilirler. Yani benim tavsiyem gidip o hesabı mutlaka alsınlar. Sizin yerinize başka hesap alırsa sonra uğraşıyorsunuz.
Evet.
İçerik üretmeseniz de hesabı alın. Biraz bakıp deneme yanılmayla bir şeyler üretilebilir. Ama kalkıp da sadece TikTok'ta bir şey üreteceğim diye kalkacaksınız. Onu çok ciddi düşünmekten. Çünkü değişik bir mecra ve çok da kolay değil. Bir de tabii dünyada işte çok fazla üzerinde regülasyon kaygısının olduğu, siyasi tartışmanın konu olan bir yer olduğu için de yani ben olsam bütün yumurtalarımı aynı sepete koymazdım. Tek şeyim de kanalım TikTok olmazdı. Şu noktada başlıyor olsam.
Ya bir de şey, Türkiye'de de hani e, kendi aramızda da hep konuştuğumuz şey ya, mesela yeni medya yayıncılığı dediğimizde, içerik üretimi dediğimizde, gazetecilik dediğimizde aslında hep böyle çok ciddi işte siyaset falan böyle öyle konuları düşünüyoruz da e, onlar zaten başka mecralarda yapılıyor ya da günlük hayatımızda zaten çok siyaset konuşuyoruz, işte okuyoruz içeriklerini vesaire. Dediğin gibi hani illa TikTok'ta var olmaları siyaset üzerinden ya da işte ekonomi haberleri üzerinden, dış haberler üzerinden olması gerekmiyor. Dediğim gibi spor haberi var, magazini var, bunun kültür sanatı var. Orada bambaşka bir kitle var. E, teknoloji belki, bilmiyorum hani o alanda e, içerik üretebilirler.
Hı hı. Olabilir.
O yüzden şey değil aslında, evet. E, yaygınlaşabilir, neden olmasın?
Kesinlikle. Zaten e, olmaz dediğimiz şeylerin hepsi oluyor. Tutmaz dediğimiz bütün <laughs> mecralar tutuyor bir süre sonra. E, bu kadar hızlı bir ivme varsa e, büyümesini bekleyebiliriz.
Aha.
Habercilik konusu nasıl kullanılacağını biraz dünyadaki örneklerden bakıp biz de herhalde feyz alacağız ama bence ilk nokta spor olabilir.
Evet. <chuckles>
Çünkü performans odaklı dedik. Spor zaten performans, icra.
Hı hı.
Kültür, sanat ve spor e, kategorilerinin bir kısmını mesela burada daha orijinal, yenilikçi e, ekiplerle deneyebilir mecralar. Yani büyük bir haber merkezim olsa ben oradaki böyle yetenekli üç beş stajyer arkadaşı, kadın erkek dengesi gözeterek
Hı hı.
e, burada denemeler yapmaları için yönlendirirdim açıkçası. Yani işte özellikle Instagram'da var olan işte House of Highlights falan tarzı e, basketbol içeriğini ama sadece böyle ilginç hareketler. Bu maskotun dansı da olabilir, tribünde birinin yaptığı bir şey de olabilir.
Hı hı.
Ne bileyim sporcunun kendi evinde böyle çok uzak çöp kutusuna kağıt şeyi sokması da olabilir.
Aynen.
İdmanlar yani maç değil sadece ilginç hareketler. Bunları TikTok'a taşıyabilirsin. Benzer şekilde kültür sanatta bir sanatçının çok ilginç performansını, sahnede ilginç bir hareketi ya da işte bir konser kapısında bekleyen bir fanın çığlıklarını falan koyabilirsiniz.
Hı hı. <chuckles>
Böyle şeyleri denemek lazım.
Teşekkür ediyorum. Benim TikTok'la ilgili sorularım sanırım bu kadar. Ee, kabul ettiğin için de teşekkür ederim yayını ayrıca.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Gül'ün. Ee, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya bölümüne teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.